Evet, bize şimdi bir kitabını seç ve bize o kitabı tanıt lütfen.
Tamam buldum. Bu.
Aa, bakalım. Öncelikle kitabın kapağını bize tanıt.
İşte bura ön kapağı, burada arka kapağı.
Evet.
Bence en güzeli bu.
Evet.
Bunda bizim okulda var. Tabii bu küçücük.
Evet.
Küçücük bir sayfası var.
Evet. Ön kapağında hangi resimler var?
Ön kapağında böyle bunun şunun aynısı var.
Evet.
Sonra da annesine soruyor küçük çocuk. Annesi diyor ki bana istersen yemek yardımında yardım edebilirsin diyor belki.
Evet.
Bu da palyaço.
Hangisi palyaço?
Şu palyaço.
Evet. Bu çocuğun adı ne peki? Bu çocuğun adı?
Pamir.
Pamir. Evet. Çok güzel ismi varmış.
Bu da bunlar da erkekler. Bu kız ama. Bu kız, şu erkek, bu kız.
Tamam.
Güzel arkadaşlar bu. Çünkü bunun saçı çok uzun.
Saçı uzun olduğu için mi en güzel?
Hı? Aynı bak bu okula gidiyor. Bak bu da bunun aynısı.
Evet.
Şuradan aslında işte bu çocuktu. O çocuk mu acaba?
Evet. Kontrol et.
Dur fazla ileriye gitmişim arkadaşlar. Yok bu değilmiş. Şuymuş aslında. İşte buymuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Burada bu çocuk mutlu görünüyor değil mi?
Evet.
Peki burada
Ama burada sip sinirli.
sinirli mi, mutsuz mu?
Şu da mı? Yani bu değil. Şu
Burada sence ne ifade ediyor suratı sence?
Annesi üzgün ve birazcık da neşesiz.
Evet.
Bu çocuk da sip sinirli.
Evet. Neden dolayı peki?
Çünkü bu çocuk da şu. Belki. Ama bunlar erkek, bu da erkek, bu kız.
Evet. Bak tablolar da varmış değil mi?
Evet. Bu çiçek, mavi çiçek ve şurada ortada mor var. Şurada da beyaz, burada da koyu mavi. En altında da yeşil yapraklar. Bu da pembe, koyu pembe ama şurası da beyaz, şurası mor, burası sarı, şurası turuncu.
Çok güzel. Evet bu.
Bu da şurası da yeşil. Bu bir uğur böceği.
Aa, bu da bir dişi gördüm ben.
Evet. Orada da küçük bir balık var. Akvaryumun içinde.
Evet.
İşte. Burada da bir ayıcık var. Burada da bir araba.
Evet. Senin de var ayıcığın. Hadi ayıcığını göster bize. Ona çok benziyor. Bak.
Bak.
Öyle benziyor.
Çok benziyor değil mi?
Ama küçük yok. Bunun sarısı var. Benim